Arkadaşlar bugün şey oynayacağız.
Elif gibi sessiz bakıyorum ama.
Köpek balığı oyunu. Bakın arkadaşlar ben köpek balığı oldum.
Ana abiye bak. Abi.
Gördüm ben onu. Bakın arkadaşlar ben köpek balığı oldum. Emirhan'la yiyeceğim.
Aa, yeme. Sen bak bak sen siyah buraya.
Tamam Emirhan'ı yemeyeceğim, farklı kişileri. Bana vurmayın tamam, bak ben de size vurarım.
Kapı kilitli ne bu kapıyı?
Ben, ben seyirci oluyorum. Köpek balığı seyirci olacakmış öyle diyor arkadaşlar. Seyirciye bastım ama seyirciden çıktım. Köpüş balığı.
Abi.
Köpek balığı benim. Köpüş balığı dedim kendime. Hav hav. Havlarım lan ben, balığım lan. Köpek balığıyım. Ben gideceğim arabaları yiyeceğim.
Ben
Hem de deniz arabasına. Deniz arabası diye bir şey yok ama gemi diye var.
Abi abi ben arabayı hava atıyor.
Mesela bunun buran olmuş sen.
Ana ana abi şey anlayayım.
Hadi yiyorum.
Senin yan,
Neredesin lan sen? Allah kafamı çarptı.
Kapı açtım kapı.
senin yanındayım.
Seni yiyeceğim. Nerede lan o?
Kapı baksana mı?
Abi.
Emirhan yemek.
Abi ya.
Görmüş ki amına koyayım bunu. Görmüş ki. Oğlum açsana sen onu ya.
Ben erik dalı oynuyorum Emirhan. Beni havada görürseniz hava ateş etmeyin. Erik dalı gevrektir. Erik dalı oynadım havada Emirhan.
Ya zor kapanıyor kapı.
Köpek balığı.